Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hatırlarsanız karaoke mikrofon vardı. Ve ben bu videoda karaoke mikrofonla bazı şarkılar söyleyeceğim. Şimdi açalım. Hep tanıtmıştım. Şimdi de söylemeye karar verdim. Mikrofonumu çıkarıyorum. Bildiğiniz üzere mikrofon bu şekilde. Şimdi biz bağladık telefonu zaten arkadaşlar. Şimdi açıyorum. Açıldı. Şimdi YouTube'dan Tarkan'ın şarkısını söyleyeceğim. Beni çok sev. Bir kavga nasıl da hoyrat, savaşırken savrulurken büyüttü hayat. Ben sensiz yapayalnızdım. Suyum oldu, aşım oldu ama aşksızdım. Bir vurgundu geçtiğim yollar, düşe kalka yaşanır mı öğretir yıllar. Ben sensiz her şeye sustum, koca dünya soluyordu içinde yoktum. Sevdamı yıllar sürdü, hoş geldin gönlüme derin güldü. Tut elimden beni çok sev, kimseye verme. Seveceksen günlük sev, bir günlük sevme. İyi günde kötü günde sakla göğsünde. Sen bu kalbe iyi geldin, sen hiç gitme. Tut elimden beni çok sev, kimseye verme. Seveceksen ömürlük sev, bir günlük sevme. İyi günde kötü günde sakla göğsünde. Sen bu kalbe iyi geldin, benden hiç gitme.
Evet arkadaşlar, beğendiniz mi? Nasıl söyledim? Aralarda sözleri unuttum. Kusura bakmayın. Bu şarkı bu şekildeydi. Şimdi arkadaşlar yani hepinizin bildiği bir şarkı, Erkenci Kuş şarkısı. Ben onu özlüyorum ve şarkısını söyleyin dediniz. Ben söyledim ama şimdi de söylemek istiyorum. O yüzden şimdi de söyleyeceğim. Evet. Tek başıma mı söylesem yoksa söylediğinde mi söylesem? Şunu da söyleyeyim bir de. Her gün yeni bir umut, tutunup hayallerine dünü unut. Sanki kalbimin içinde yüzlerce kuş, sarılıp hayallerime uç hadi uç. Teldeki güvercin, yalıdaki çapkın, kaldırımda baygın, sana da günaydın. Şarkıdaki serçe, camdaki teyze, uykusuz aşık, sana da günaydın. Teldeki güvercin, yalıdaki çapkın, kaldırımda baygın, sana da günaydın. Şarkıdaki serçe, camdaki teyze, uykusuz aşık, sana da günaydın. Evet arkadaşlar, bunu da bu kadar söyledim. Arkadaşlar, sizce hangisini daha güzel söyledim? Yorumlara yazın. Eğer bu mikrofonu ve benim söyleyişimi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Hoşçakalın.